Güzelbahçe Belediyesi 2024-2025 eğitim öğretim yılında 1500 öğrenciye çanta ve kırtasiye seti dağıttı. Belediye Başkanı Mustafa Günay'ın katılımıyla gerçekleşen dağıtım öğrencilerin yüzlerinde büyük bir sevinç yarattı. "Çocuklarımızın eğitim yolculuğunda yanlarında olmak bize mutluluk veriyor" diyen Günay, desteklerin artarak devam edeceğini vurguladı. Belediye Başkanı Mustafa Günay, ilçedeki tüm devlet okullarını tek tek ziyaret ederek öğrencilere çanta ve kırtasiye setlerini bizzat dağıttı. Öğrencilerle sohbet eden Günay, onların heyecanına ortak oldu. Belediye Başkanı Günay, dağıtım sırasında yaptığı konuşmada "Güzelbahçe Belediyesi olarak ilk ve ortaokul öğrencilerimize çanta ve kırtasiye desteği sağladık. Ailelerimizin omzundaki ekonomik yükü bir nebze de olsa hafifletmek bizim görevimiz. Onlar bizim geleceğimizin teminatı" dedi. 2000 öğrenciye ulaşan bu destek, aileler için büyük bir sosyal yardım niteliği taşıyor.